Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok veya Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada yurt dışı ile ilgili büyük bir yolculuk bir anda önünüze çıkacak ve bu fırsat size özellikle kendi hayalini kurduğunuz bir şeyi gerçekleştirmek için fırsat verecek. Bir telefon görüşmesiyle birlikte uzak mesafedeki bir kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Burada yurt dışında iş, kariyer konusunda elinize fırsat geçeceği de gözüküyor. Kalp konusu gündeminizde olacak. Özellikle aşk, ilişkiler konusunda tam bir yorgunluk emaresi verilen ya da kalbinizde bazı şeylerde özellikle sıkıntılar duyduğunuzu düşündüğünüz süreçten çıkıyorsunuz. Omzunuzdaki yükleri hafifletme, özellikle sağlık konusunda bu dönem daha aktif bir süreç işleyeceksiniz. Yani sağlığıma dikkat etmeliyim, ne olursa olsun kendime bakmalıyım tarzındaki düşünceniz bu dönem beslenme konusunda da yaşam tarzınızda sporu eklemenizde de özellikle hani kendinize zaman ayırma konusunda fırsatlar yaratacağınızı veya bunlarla ilgili projeler üreteceğinizi gösteriyor. Tabi buradakiler kısa süreli olmayacak arkadaşlar. Evet, normalde Kova burcu bazı şeyleri deneyimlemeyi sever ama sonrasında vazgeçer ama bu dönem daha kalıcı olacak gözüküyor. İki arkadaşınız ve bir de siz, üç kişi toplam bir araya geldiğinizde bir gündeminiz var. Bir kalp kırıklıkları, bir arkadaşlarınızın özellikle hani sevgilisinden ayrılan olabilir, eşlerinden ayrılanlar olabilir. Bu dönem hani yalnız kova burçları için ya yalnızlığıma şükretmeli miyim aslında deyip düşünebilirsiniz. Bazı şeylerde ilişkilerden uzaklaşma düşünceniz de olabilir ama evliyken de en azından şunu düşüneceğinizi gösteriyor. En azından hayatımdaki kişi beni anlıyor diyebileceğiniz bir süreç geçiriyorsunuz. Bir anlamda kendi yaşadığınız hayata şükretmek diyeyim ben size. Kendinizle biraz daha uğraşmak, hadi sorun üretmek yerine de daha çözümcül bakabileceğinizi gösteriyor. Kalple ilgili sorunlarınız var. Sağlık konusunda sıkıntılar yaşadığınız gibi üzüntü yaşama, yani bir şeylere üzülme, kırılma, özellikle hani sizi çok sevdiğiniz insanlarla ilgili kalp kırıklıkları yaratabileceğini söylüyor. 9 rakamı sizin için önemli olacak. Bir şeylerin tamamlanma sürecine gireceksiniz ama bu özellikle duygusal anlamda sıkıntılı bir süreçten çıkacağınızı, bir şeylerin sonuçlarını alacağınızı gösteriyor. Fakat şuradaki kalple ilgili sorunlar diye söyledim. Burada panik atak da bunun içine dahil, yani hissiyat anlamında sıkıntılar da verebilir burası.
Taşınma, değişim, özellikle iş, kariyer konusunda büyük bir değişim yapıp başka bir sektöre veya başka bir işe geçme durumunuz var. Hatta bir daha değişim yapacaksınız ama bu kısa süreli olacak diyelim şu andaki değişiminiz. Çünkü hani bu da değil, sanki aradığım iş bu değil dercesine farklı bir yere de geçiş yapacağınızı gösteriyor. Birkaç ay sonrasına. Şimdi yalnız olan kovalar için bu dönem aşk ilişkiler konusu diyor. Geçmişteki bir şeyleri sonlandırıp artık tamamen yeniliklere bakmak, artık kendinizi yeni ilişkilere adapte etme durumunuz söz konusu olacağını gösteriyor. Kendi küllerinizden doğuyorsunuz. Bu kendi küllerinizden doğarken de büyük bir balık kısmetiniz özellikle iş, kariyer konusunda da olacak ama aileden maddi anlamda destek de olacak gözüküyor. Hiç beklemediğiniz anlamda anında gelen bu maddi destek sizi de şaşırtacak. L harfindeki bir kişinin size bir haber vermesi var. Bu akraba olan bu kişi sanki bir şeyi tam artık ben düşmeye başlayınca mı bunu yapıyor diyebilirsiniz. Ya da böyle bir zamanda mı buldu beni diyebilirsiniz. Ama zaten daha öncesinde planlanmış ya da bir şeylerin zamanını bu zamana getirmiş gibi gözüken bir süreç. Bu planlı olduğunu daha sonra anlayacaksınız ama 3-4 kişi tarafından sizden bir şeyin talep edilmesi, hani bizim için şunu yap denilmesi ve sizin bir mecburiyete zorlanma durumunuz var. Buradan çıkacaksınız ama dostu düşmanı da öğrendim diyeceksiniz. Aile, akrabalar, özellikle kendi öz çocuklarınız veya kendi öz kardeşlerinizle ilgili sınav dönemindesiniz. Hem devlet kapısındaki işler biraz prosedürlerle ilgili sıkıntılar yaratılabilir. Bir taraftan da maddi anlamdaki sıkıntı yaşayacağınız için bu konuda kimin iyi kimin kötü olduğunu da öğreneceksiniz ama özellikle bu parasal anlamda biz zorlanma sürecine gireceksiniz gözüküyor. Burada önceki 2 aydan beri sıkıntı yaşadığınız bir şeyin büyümesi olarak gözüküyor. İşinize burnunu sokan bir aile bireyiyle ilgili hani ya sen kendi hayatında bir şeyleri yoluna getirdin mi de benimkini irdeliyorsun cümlesini kurduracak. Yani biz bugüne kadar susunca sen çok mu doğrusun diyebileceğiniz bir durumdan bahsediliyor. Burada bir miras konusundan dolayı sizi yönetme çabası, al şu parayı yani bu mirası şurada değerlendir ya da şunu yap ya da geçmişte şöyle yaptın deyip yine önünüze sunulacak dertler silsilesinden artık öfke nöbeti mi geçirirsiniz onu tam olarak bilmiyorum ama sınırı biraz sakinlikle korumaya çalışın. Çünkü öfkeniz tepenizde gözüküyor. Bir şeylere zaten patlama noktasındasınız. Kendinizi bu anlamda sakinleştirmeye çalışın derim. Özellikle aile akrabalarla ilgili Hiç beklemediğiniz insanların, hani evet zaten uzak duruyordum ama nasıl bulaştı bana diyeceğiniz kişilerle zorlu sohbetler sizi bekliyor diyelim. Kafanızdaki bir soru işareti var. Bir kişiyle ilgili, bir kadınla ilgili. Bu cevap sizin için olumlu ve güvenebilirsiniz. Yani bu konuda sıkıntı yaşamayacaksınız. Evinize bir eşya alma durumunuz söz konusu ve bu sizin için uğurlu gelecek. Bir şeyi sırtınızdan indirmek istediğinizde, bir sorumluluktan kurtulmak istediğinizde ya benim için şunu 2 ay daha idare eder misin cümlesi de gelecek. Burada bunu yapmaya gücünüz olmadığını söylemek lazım. Çünkü kafanız dalgın. Bu arada B12'nize baktırın derim. Sağlık konusunda biraz vitamin takviyesine ihtiyacınız var olarak gözüküyor. Yarım bıraktığınız işleri tamamlamak için biraz zorlanacaksınız ya da arkadaş çevrenizden de destek almanız sizin için hayırlı olacak gösteriyor. Şimdi nazar konusundan dolayı sağlık zorlanıyor. Bunu söylemek gerekiyor burada. Gerçekten sağlığınızı çok etkileyecek derecede nazara uğramış gözüküyorsunuz. Hem eviniz, aileniz hem arkadaş çevreniz ya da dışarıdan da aldığınız nazarlar özellikle sağlığa çok zorlanmış gözüküyor. Hani bu konuda belki bir şeyler yaptırmak daha doğru olacaktır. Geçmişte kaybettiğiniz bir şeye tekrar kavuşma çabanız olacak ki bunu da ikili bir vakitle elde edeceksiniz. Bir arabayla ilgili, alım satımla ilgili biraz zorlayacak süreç ileriki safhalara atacak. Bu 15 gün içerisinde olmasını istiyorsunuz ama bu 15 gün içinde gözükmüyor. Hiç beklemediğiniz bir elin size desteği, bir ferahlamanız var. Ve bir anda bakın şöyle ayın 13'ü gibi büyük bir ferahlayacağınız haber alacaksınız. Ondan sonra önünüze bakabileceğiniz gözüküyor. Felaket tellalı olarak yansıtmayın beni ama şunu söylemem gerekiyor. Burada siz hani bazı kararları erteliyorsunuz ya, orası zorluyor. Ondan bahsediyor. O anlamda kendiniz için iki şeye niyetlenmişsiniz. Bunun için birisinde para gerekiyor, birisinde destek gerekiyor. Şu an için önü kapalı ama ayın ortasından sonra muhtemelen açılacak gözüküyor. Evet, kova ve yükselen kovalar için kafanızdaki sorulardan birincisinde yalnız kalıyorsunuz ya da yalnızlık duygusundasınız. Beklediğiniz yerdeki destek gözükmüyor diyelim. İkincisinde karşınızdaki kişilerle bir anlaşmaya, bir uzlaşmaya varacaksınız ve bu konuda dengede kalacaksınız. Üçüncüsünde birisinin pişman olup gelmesi, özellikle iş konusunda tekrar eski yere dönüş söz konusu olabilir. Oradan çağrılabilirsiniz. Bu anlamda durumlar değişebilir gözüküyor. Peki aşk konusunda nasıl yapacağım, nasıl edeceğim derken aslında rahatsınız bir taraftan ama bir taraftan da kalpte bir huzursuzluk söz konusu. Fakat insanların dedikleri, onlara kulak asmayın, kendi bildiğinizi okuyun. Kendi içinize dönerseniz burası bir anlamda aşk ilişkiler konusunda da rahatlamayı söyler.
Yani bir sorun yok ama başkalarının dedikodularını çok önemsemeyin. Çünkü kalp kırıklığı yaratır, gösteriyor. Peki size bu dönemin mesajı. Kendi işine gücüne bak, sadece işine odaklan diyor burası. Bu anlamda sizin için aslında neden bu kadar iş, kariyer konusunda laflar söylememiz gerektiğini de anlatmış oldu. Bu dönem para konusunda sıkışıklığınız var. Bazı şeyler de yetmeyebilir. Son bir miktar eksik kalıp arkadaşlarınızdan destek alarak ya da aileden destek alarak tamamlayabilirsiniz gözüküyor. Evet, kova ve yükselen kovalar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.